Sen telefon mu aldın? Rex kardeşim ne haber? Ha?
Sana ne lan?
Bana aldın mı?
Kendine alırsan bana da alacaksın dedim.
Kral, kral.
Bir de bunun
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün, bugüne kadar yaptığımız en büyük ve en pahalı kışkırtma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öyle değil mi Ömer kardeşim?
Öyle öyle.
<laughs> bu, bu, bu kışkırtmanın maliyeti yirmi bin lira arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Ömer bu ne Allah'ını seversen, böyle video mu olur ya? Neyse, işin şakası bir yana arkadaşlar. Bugün çok özel bir kışkırtma videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır benden istiyorsunuz abi Selma ablaya kışkırtma, abi Selma ablayı böl, biç, kes, her şeyi yiyorsunuz yani Selma ile ilgili. Bugün o gün arkadaşlar. Bugün Selma'yı delirteceğim arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Ömer delirtmez miyim?
Delirecek ya.
Evet. Bu videonun aslında ismi ne arkadaşlar? Önce kışkırt, sonra fış, fış yok öyle değildi.
Yok öyle.
Önce kışkırt, sonra şaşırt arkadaşlar. <laughs> Bu biliyorsun, bundan daha önce çok kez yaptım. Daha önce Selma'nın ne yaptık mesela? Gittik arabasını aldık, bir kaza süsü verdik.
Sen servisten şunu yeni aldın Cihan, sen bilmiyor musun?
Daha sonra Selma'ya aldığım yeni telefonu bir sürprizle Selma'ya verdim. Bugün yine gündemimiz bir telefon arkadaşlar. Detayları içeride vereceğim. Hadi gelin. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere elimde bir tane iPhone on iki Pro Max var arkadaşlar. Ciddi diyorum. Pro Max var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki abi bununla ne yapacağım? Nasıl bir sürpriz yapacağım? Bugünkü planımız çok garip arkadaşlar. Neden mi? Çünkü benim elimde bir tane daha iPhone on iki Pro Max var. Yürü be. Bunun aynısından, aynı lacivert renkte bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle iki tane görmüş olduğunuz üzere. Normalde bizim planımız şöyleydi Selma ile arkadaşlar. Ben iPhone on iki almak istiyorum. Gerçekten Instagram'dan sizler kosifler yazıyor sürekli olarak. Abi bir telefonu değiş artık. beş yıl oldu. İşte beş yıl önceki hikayelerimi ana olarak paylaşıyorum. Abi telefon hala aynı falan. Espriler yapıyorsunuz. Dedim öyle mi? Nedir lan bunun dedim en iyisi. Omar dedi nedir lan dedim.
Bu.
O da iPhone'cu, dedi ki abi iPhone on iki Pro Max'tir. İyi dedim. Gidiyoruz alıyoruz. Gittik alacağız. Selma dedi ki yani telefon alıyorsan bana da almak zorundasın dedi. Bak.
Bak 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 bak.
Emir kipine bak. Şimdi burada telefonumu aldım. Selma'nın bu iki telefonu aldığımdan da haberi yok arkadaşlar. Bunu gerçekten Selma'ya aldım bu arada. Bunu da kendime aldım. Az önce aldım. Şimdi buradan arkadaşlar, tabii şimdi iPhone alınca Instagram storyleri falan canlanıyor arkadaşlar biraz daha böyle, değil mi Ömer?
Tabii. Tabii tabii tabii.
Paylaşımlar falan farklılaşıyor.
Aynen.
Şimdi böyle paylaşımlar yapacağız Ömer'le önce, tamam mı? Bakın paylaşımı yapacağım. Dakikasında Selma story'yi görür görmez arayacak arkadaşlar. Diyecek ki sen telefon mu aldın? Çıldırmış gibi arayacak. Sen telefon mu aldın? Bana aldın mı? Yok, sana almadık diyeceğim. Hadi bakalım operasyon başlasın. İlk story'mi atıyorum arkadaşlar.
Of bak bu daha böyle iddialı böyle bak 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 bak. Yenilenmeye devam.
Evet evet.
Oğlum çok çıldıracak. E, paylaşıyorum arkadaşlar story'yi. Bakalım Selma kaç dakika içinde arayacak, bir de tabii bakacak mı? Arkadaşlar hemen aradı. Yemin ediyorum Ömer gördün kaydı bıraktım dedi çıkayım dedim. Dur. Alo.
Alo.
Efendim.
Aramıyorsun, dönmedin be.
Ha minik yok ya. Yeni geldim ofise de.
Hı.
Aynen. Sen ne yapıyorsun tatlım?
Niye, niye açmadın? Aradım seni.
Ha duymadım ya.
Hı.
Aynen. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım, ben de aynı.
Yankıyı mı almaya gittin?
Geldim ha.
Geldiniz mi?
Geldim, geldim.
Hmm, iyi tamam. Ben de geleceğim eve çekime.
Neyi çekeceğim be?
Ya şey yapmayı düşünüyorum. Banyoda işte yirmi dört saat gibi bir şeyler falan çekeceğim.
Tamam tamam.
Ben geleceğim, bir, bir saate gelirim yani.
Ee,
Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Ömer o hard diski versene bana kardeşim. Görmemiş, görmemiş, görmemiş. Şansa yani. Harbi bak baktım çünkü bak görmemiş. Görmemiş ha baktım şimdi bak storylere. Yok görmemiş. Tabii şimdi görecek asıl.
Bir daha arayacak.
Şimdi telefonu eline aldı ya bir de.
Değil mi?
Tabii şimdi görecek, şimdi arayacak inşallah.
Bir de aramıyormuş, akşama kadar bekliyoruz.
Arıyor, arıyor bir daha aradı. Alo.
Alo Cici, senin kargoların geldi bu arada yurt dışından olan.
Aa.
Ne olduğunu bilmiyorum, anlamadım tabii. Bakmadım da bizim gözlükler gelmiş, hemen onları çıkardım. Odana koydum, sen bakarsın.
İyi tamam tamam tatlım tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ya biraz dedim tahrik edeyim de olmadı. Ama edeceğim. Böyle kalmaz. Bu kadar ben mutlu bir kışkırtma videosu yok.
Evet.
Bizde yok abi. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Şimdiden dedim ki erken saatte şöyle bir zamanlayıcıyı şuraya bırakayım arkadaşlar. Story'nin canlılığı, netliği. Anladın mı? Yani şu story'den sonra anlamaması imkansız görüp de. Bak imkanı yok. O kadar kaliteli ki story. Ses bile çok, mikrofon bile çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Çok iyi yani benim eski biliyorsun storylerim benim.
Evet.
Çöp. Tabi Selma ben aldım sanacak bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Selma'nın bundan haberi olmayacak. Selma'yı ben kışkırtıyorum ya. Ben ne diyorum abi, önce kışkırt sonra şaşırt. Bu telefonu böyle versem de olur ona. Al sana telefon aldım. Ama önce ondan o hırsı, ondan o o Selma'nın ikinci yüzü, o buzdağının görünmeyen diğer yüzünü göreceğiz.
Yani.
Hadi Selma. Bıraktı kesin telefonu bıraktı eline. Arkadaşlar Selma arıyor şu an. Ben de Instagram'da bakayım görmüş mü? Görmemiş ya. Görmemiş. Alo.
Alo Minik.
Efendim canım. Yok arkadaşlar bambaşka konular için arıyor ya. Abi ne yapacağız? Söylesen bana. Bir yolunu bulmamız lazım. Selma'ya arattırmamız lazım abi. Şu arkadaşlar şimdi şöyle bir şey bulduk. İçerideki aynayı kullanacağız. Aynadan story atacağım. Artık yok bakmıyor, story'e bakmıyor zaten. Asıl sorun aslında o da. Şöyle geç, ben şuradan bilgisayar story'si atayım şöyle, tamam mı?
Hı.
Daha iyi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bilgisayarım hala yok. Artık daha da telefonu gözünün önüne soktum, böyle gözüne soktum Selma'nın. Artık daha da fark etmezse doğru eve gidiyoruz. Direkt basıyoruz Ömer. Vallahi bak yeter ya.
Yapacak bir şey yok artık.
Yeter ya. Arkadaşlar Selma arıyor bu sefer. Alo.
Alo.
He canım.
Cihan, telefon mu aldın kendine?
Yo.
Elindeki telefon ne?
Ya ne bileyim işte gittik işte Özlem'le alayım dedim ben de ya. Bilmiyorum pişman.
Ne?
Ya Özlem'le gittik ya, o alınca ne bileyim ben de aldım öyle ya.
Bilgisayar alacaktın.
Ya öyleydi de ne bileyim işte minik dedim benim bilgisayarın acelesi yok.
Ha.
Ya öyle işte ne bileyim ya Özlem'le konuştuk.
Acelesi var. Acelesi olan bilgisayar da zaten Cio.
Ya öyleydi de işte ne bileyim minik öyle bir gaza geldim herhalde ya. Öyle aldım bir tane ne bileyim. Sonuçta ona da ihtiyacım var ne bileyim. Story atamıyorum doğru dürüst çöp.
Ben? Bana peki? Çünkü öyle konuşmamıştık.
Ya minik yani sen de anla artık yani hani telefon sonuçta senin bir, bir dakika bir dakika.
Niye anlayayım ya Cio?
İhtiyacın var mı şu an telefona senin?
İhtiyacım olup olmaması yok. Ben sana zaten söyledim. Ben sana ne dedim? Benim telefon ihtiyacım yok. Ben telefon falan istemiyorum.
Ee?
Ama kendine alırsan bana da alacaksın dedim.
Niye böyle bir şartımız var peki Selma?
E, onu konuşmuştuk biz bu şekilde konuşmuştuk zaten. Ben telefon al, bana telefon al, benim ihtiyacım var falan.
Ama niye böyle bir şartım var?
Ben sana hiçbir zaman demedim. Yok çünkü.
Ya hayır benim bizim niye böyle bir şartımız var peki yani? Ben telefon alınca sana da almak zorundayım gibi bir te şartım.
Hayır, ben senin de çünkü ihtiyacın yoktu. Bilgisayarın bilgisayarın yoktu. Bilgisayarın önceliğinde.
E tamam. Ya onu da alırım dedim birkaç ay sonra.
Anladın mı?
Şu an gelmişken dedim alayım dedim yani ne var bunda?
Gelmişken de çok uzak çünkü gidemezsin bir daha.
Ya niye zoruna gidiyorsun? Sevineceğin yerde aşkım telefon almışsın işte şöyle şöyle storylerin güzelleşti, kosifler bilmem ne.
Ne alakası var Cihan? Niye?
Ya ben onu düşünüyorum şahsen.
Hayır, neye sevineceğim ya? Ben bilgisayar alsaydın sevinirdim evet yani.
Abi aldım işte ne yapayım şimdi? Ne yapayım, ne istiyorsun? Bir gaza geldim aldım orada işte ya. İşime yaramıyor değil. Baksana storylerime ne kadar güzel.
Hiç fark etmedim.
Nasıl fark etmedin?
Bilmem, hiç fark etmedim yani.
Nereden nasıl aradın o zaman beni ki? Nereden aradın sen?
Güzelliğini fark etmedim diyorum. Elindeki telefonu fark ettim.
Güzel abi yine yani.
Güzelliğinden mi anladım seni aradım zannediyorum. Ay görüntü kaliten müthiş Cihan. Telefonunu mu aldın demeyeceğim yani.
Niye kötü mü?
Bilmiyorum ama dikkat etmedim yani. Çok olağanüstü hani çok fark, ay çok farklar var falan. İyi tamam Cihan.
Neyse hadi biz çıkıyoruz zaten birazdan.
Çık.
Tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay. İlk dakikalar hemen verdim ayarı. Dedi mi? Bana benimki diye demedi mi? Evet. Dedi. Sonradan şey işleri hani çok bizi yani telefonu düşünmüyor da önceliğimizi düşünüyor. Ha Selma sen var ya sen. Sen var ya yandın. Çekeceğim var. Eve gidince o kapıyı açtığımızdaki suratı çok merak ediyorum bu arada. Korkunç merak ediyorum. Alttan çekeceksin. Gizli çekeceğiz, tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar eve gidiyoruz şimdi. Selma artık yola girdi. Selma'yı artık dopingledik. Gördünüz siz de hemen tepkisini falan. Şimdi eve gidince ona biraz hava atacağım. Bir türlü çekim yapamayacağım. Böyle bayağı onu kışkırtacağız ya. Hazır mısın Ömer? Telefonu gördü story'de. Olay bitti arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi olacakları izleyin abi. Bakalım neler olacak. <laughs> Rex kardeşim ne haber? Ha?
Sana ne lan? Kodumun piç.
Bak son videoda yaptıklarını yazdım bir kenara. Yazdım bir kenara. Sen rahat olsana birader. Sen çok rahat ol. Tamam mı? Bundan sonra seninle işim yok. Bundan sonra işim teknolojik aletlerle.
Lan s*** git.
Teknolojik Ömer. Neymiş konuşuyor. Bana ne abi, konuşursan konuş. Teknolojik değilsin bundan sonra. Benim işimi görmüyorsun. Adam bizi eziyordu ya. Şu duvara bak, bakamıyorum duvara ya.
Vallahi.
Böyle bir şey var mı?
Keşke etseydim seni.
Terbiyesiz.
Oğlum sen a**ını
Ha, küfür edip durma hadi. Hadi kapat çeneni. Kapat. Kapat. Shut the fuck up.
şerefsiz haysiyet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gene küsür ya.
Ağzına kapattım ama gördün mü? İyi yedi, iyi yedi.
Ha, iyi yaptın. İyi, iyi.
Neyse arkadaşlar biz konumuza dönelim. Bugün konumuz Rex değil. Bugünkü konumuz Seloş. Seloş'u delirtmek. La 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 ne oldu? Asansör korkun var mı? Fobi var mı? Ha, asansör fobi var mı? Ne korkuyorsun? La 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 Selma. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü hiç haberi yok gerçekten söylediğim gibi. Şimdi hemen size detayları veriyorum arkadaşlar. Şu andan itibaren hatırlıyor musunuz beni iflas etti şakam vardı. Onda da böyle burada bir anda ağlayıp girmiştik. Perişan mıyım yani?
Ölmüşsün ağlayanı ağlayacaksın şimdi.
Ver abi kamerayı ver. Tamam bir role. Şu andan itibaren videoya başladık, tamam mı arkadaşlar? Bugün hesapta banyoda bir gece kalacağız, tamam mı? Eğer bu videoda gelmesini istiyorsanız da aşağı yorumlara yazın, sizi kıracak değilim. Banyoda duşakabinin içerisinde bir gece videosu için gelmişiz eve, tamam mı? Unutun her şeyi, unutun şu an. Telefonda her şeyi unutun. Evet. Evet arkadaşlar bugün duşakabinin içinde yaşamadık mı Ömer?
Of.
Kardeşim. Oğlum içini renk topla doldurmadık mı?
Oy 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 oy.
Onun oğlu düşsen oğlum. Renk.
Peki bilgisayarı da taşımadık mı?
Oo, bisikleti de şey bilgisayarı da klozetin üzerine koymadık mı?
Of.
Bak oturuyorsun abi, tamam mı? Oturuyorsun. Klavyeyi de buraya almadık mı? Çok çok. <laughs> Pet şişemiz yok şu an ya. Göstereceğim birazdan. Paramparça etmiş arkadaşlar.
O kadar emek.
Her şey boşa gitti ya. Her şey ya. İnsan bir renk topla dolduruyorsun, sürpriz hazırlıyorsun. İnsan bir sağlam yapar.
Değil mi?
Sağını solunu bandını sağlam yapar arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Vay vay kral kral. Ne oldu ya?
Ne, ne yapıyorsun?
Oğlum video çekiyorum. <laughs> Manyak mısın ya? Gir. Çıldırdım mı? Niye böylesin?
Bir şeyden değilim, hadi. Geç başla. Ne yapıyorsun? Beni niye çekiyorsun ki?
Oğlum seni mi çekti? Kapı çaldı, kapıda video izliyor.
İyi tamam hadi.
Neyse dur şuradan giriyor yapayım. Bekle.
Tamam.
Selma arkaya geçsen kardeşim. Arkaya geç. Arkadaşlar Selma bakın daha bugünkü video ha. Bu videoyu çektiğimiz günkü video. Şuna bakın abi. Pet şişe evi böyle getirmiş. Ama biz ne yapacağız? Bu evi atacağız. <laughs> Bir şey yapmayacağız. Bu eve bir şey yapamayız ya. Olur mu? Ama biz ne yapacağız? Onun fikirlerinden yola çıkarak. Niye öyle bakıyorsun Selma? Dursana. Niye bakıyorsun böyle?
Bakıyorum.
Neden bakıyorsun ama?
Ya, yasak mı bakmak?
Video çektiğimin farkında mısın? Ben sana böyle yapıyor muyum? Yani sen video çekerken ben sana bu bakışları atıyor muyum?
Can atmıyorum ben sana bakış falan ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar banyoyu bugün onların videosundan yola çıkarak duşakabini duşakabini komple renkli topla dolduruyoruz. Güzel değil mi? Güzel. Güzel değil mi Yankı? Güzel de abi şu evin haline bakar mısın?
Bitmiş ya.
Bitirmiş abi. Bitirmiş, evi bitirmiş hatun ya. Bir renkli top sürprizi yapacağım diye evi bitiriyor.
Oy.
Onu... <laughs> Gelin Selma'nın gönlünü alalım ya. Şimdi çaktırmadan şu şurayı bir yere koy. Selo.
Hı.
Gelsene, ne yapıyorsun?
Sen gittin. E git dedin, durma dedin. Aa.
Oğlum git demedim ben sana, niye bakıyorsun dedim bana. Ters ters niye bakıyorsun?
Tamam gel, geleceğim tamam.
Abi sen suratını düzeltme, ben çekim mekim yapmam. Ömer bir fotoğraf çeksene. Geliyorum abi, su içeyim de geleyim. Gelince hemen sen telefonu alacaksın. Full fotoğraf çekeceğim ben, tamam. Gelir gelir.
Durun.
Oturmayalım.
Güzel çıkmam. Ben şimdi
Ya da onun önünde ayakta
Oturalım mı? Gel gel.
çekilsenize
durun.
Bak şöyle çek ya, bir otur ya iki de.
ki. E niye çekmiyoruz? Videonuzu çeksenize.
Abi şunun güzelliğine bakar mısın?
Çok güzel çekiyor ya.
Efso değil mi Seloş? Yalnız bir şey söyleyeceğim, sen bile ne kadar güzel çıkmışsın.
Güzel çıkmışım. Halbuki öyle değilim ama telefondan dolayı diyoruz.
Hayır, alakası yok.
İşine bak, yap işine. Allah Allah. Bana ne şimdi senin telefonundan?
Hayır baksana abi. Güzel değil mi?
Güzel. Tamam, normal işte.
Hayır bak geniş açısına bak. Bak gör, şunu gördün mü?
Ne oluyor böyle olunca? Hı?
Öncesi yakalıyor işte.
Ne oluyor yakalayınca yani?
Efsane.
Tamam iyi. Güle güle kullan.
Hadi renk topları birlikte alalım.
Ne?
Hı.
Sen de gel.
Sen benimkine geldin mi Cicio?
Aşağıdan alalım.
Ben gelemem işte, kusura bakma.
Oğlum benim seninkiyle ne alakam var ya?
Nasıl neyi alakam?
Bir, bir şey soracağım. Senin senin bu suratın ne abi?
Benimle de ne alakam oluyor peki?
Suratın niye böyle abi? Biz buraya geldik çekim yapmaya. Niye böyle bir surattasın şu anda?
Cicio düzgün konuş da yani. Ne surattayım? Çekim yapmaya geldiysen çekim yap Cicio.
Abi modumu düşürüyorsun, sana çekim yap diyorsun ya. Yani şunu ben al, al, aldım diye, sana almadım diye bunu yapmak zorundasın ki.
Cicio kendine niye aldın diye kızıyorum ben zaten.
Niye kızıyorsun abi?
Niye, niye alıyorsun?
Niye o zaman telefonda bana aldın mı diye soruyorsun? Madem benden dolayı.
Ama ben sana öyle konuşmadık çünkü.
Neyi konuştuk seninle?
Ben senden telefon al bana, telefon al bana de- demedim hiçbir zaman. Demem de. Ama madem dedim eğer ki kendini alırsan bana da alacaksın. Gidiyorsun bunu alıyorsun, geliyorsun.
Ya sen ön bırak Allah'ını seversen. Bahane üretme yani.
Neyi bahane üreteceğim ya?
Bahane üretiyorsun abi.
Bana ne? Allah Allah.
Ben senin hiçbir zaman aldığın hiçbir şeyi kıskanmadım bu hayatta.
Ha ben kıskandım.
E kıskanıyorsun tabii.
<laughs>
Yaptığın hareketler burada bir saattir böyle yani.
Ne yapayım Cicio?
Telefon ne ne yapıyor?
Ne yapayım şu an?
Video çekeceğim Selma. Yarın on ikide video girmem lazım benim.
E çek tamam, çekme mi diyorum ben? Çek Allah Allah, çekme mi dedim ben şimdi, video çekemezsin mi dedim.
Poz versene, bir şey deneyeceğim. Port portreyi deneyeceğim.
Allah. Allah sinirim bozuluyor.
Çok güzel çekiyor ama abla.
Tamam. Yani çekiyor illaki.
Baksana oğlum. Sen senin telefonda hiç böyle çıkmıyorsun mesela.
Yani.
Çok iyi değil mi? Mesela senin telefonda çekerken kırk kere deniyoruz mesela. Ama bunda bir tane de on numara fotoğraf yakalıyor.
Güzel.
Bak geniş çekeyim hatta seni. Kızım yarayacağım yarayacağım.
Nasıl yakalıyor?
Instagram'ı yıkıyor.
Sen Instagram'ır mısın?
Instagram'a kosif gel. Herhalde Insta- Oğlum ben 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 YouTuber'ım. Benim için Instagram'ır da Instagram, TikToker da TikToker'ım, her şeyim, Twitcher'ım, her şeyim ya, streamer.
İsveç çakısı gibi ya.
Ne?
İsveç çakısı gibi maşallah.
Evet, İsveç çakısı gibi adamım lan ben. İnsan bir sevinir yani, hani anladın mı? Eşini alın.
Tamam sevindim ben, tamam.
Sevindin mi? Arkasına iki kere basıyorsun, tuş kilidi falan açıyor, kapatıyor. Acayip bir telefon yapmışlar.
Kullanabilecek misin onu sen?
Niye? Geri zekalı mıyım ben? O nasıl soru lan?
Ha o anlamda sormadım herhalde. Allah Allah.
Tamam yüzü güldü, hadi yüzü güldü, video başladı. Yüzü güldü. Bak oğlum ben kalkınca niye o surat düşüyor hemen? Ha çekmeyeyim mi onu mu istiyorsun?
Cici benle çekmek zorunda değilsin benim gülüp gülmemem sana ne ya?
Ama nasıl çekmeyeceğim? Ben sensiz video çekiyor muyum bu evde? Girelim hadi Ömer. Gel bir banyoya gidelim. Gelsene sen de.
Banyoya falan gitme. Niye gidiyorsun banyoya ya Allah?
Alsana kamerayı.
Niye banyoya gidiyorsun?
Nasıl? Oğlum gel, göstermeyecek miyiz nerede kalacağımızı?
Cicio temizleyeceğim demedin mi az önce bu şey banyoyu?
Ulan bir gel de bir girelim, temizleriz ondan sonra. Videoda göster.
Göstereceğim ya.
Ya yeter, göstermeyeceğim, kirli yeri göstermeyeceğim ya.
Göstermem, her yeri göstermem. Detay göstermem abla ya.
<clears throat>
Kayıttayım ben abi. Girdim şimdi.
Arkadaşlar. Evet. Bir sussana, bir dur lan, bir dur.
Ben niye yanındayım?
Dur lan.
Geldin eve çek işte.
Oğlum ne demek geldim.
Ya tam yardım edeceğim hadi.
Geldin de evde kimse olmayacak mı abi?
Tamam evdeyiz, gör, görüldük tamam.
Tamam. Görül, çok görüldü gerçekten. Çok görüldün gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi banyoya gidiyoruz. Banyoyu göreceğiz. Hadi bakalım gelin ben de Seloş. Buyur, senin önden alalım.
Neden önden alıyorsun beni?
Niye?
Yatak falan kötü burası ya, git işte yani.
Oğlum niye böyle yapıyorsun?
Ya ama bak buraları falan toplamadım ben.
Selma bak sürekli videoyu boz bölüyorsun. Benim burada bütün modumu düşürdün. Abi senin yatakla ne işin var?
Kaldı böyle.
Ömer şuraya geçti mi yatağı matağı görmüyor zaten ya.
Hayır gözükecek.
Bak çekmeden gideceğim şu evden ha.
Banyo daha güzel zaten. Hadi.
Gerideyiz, oradaydık, orada böldün.
Bir, birlikte yürüyelim.
Hadi bakalım Seloş, önden alayım seni. Senin banyon sonuçta. Tertemiz, cillop.
Senin değil.
Tertemiz. Ne kadar titiz olduğunu bütün kosifler biliyor artık. Öyle mi Ömer?
Tabii.
Ne kadar titiz olduğunu son videoda öğrendiler.
Ne ilgisi var? Ne öğrendiler?
Bakacağız şimdi ne öğrendiler. Burada bugün bir gece kalacağız. Önce renkli topları aşağıdan almamız gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Selo sen renkli toplardan bir tanesi getir. Sonuçta üç tane taşımadım mı son videoda? Ben bu dün sen kaç tane taşıdı?
üç.
üç tane taşıdı. Bir tane senin için hiçbir şey. Sen onu al, biz o arada buranın içerisini dizayn edelim. Çünkü bilgisayarları falan taşıyacağız buraya.
Bilgisayar taşı taşıtmayayım sana. Sen renkli topları al.
Cici taşıtmayayım diyor. Ben sana taşıtmadım zaten.
Neyi?
Bana taşıtmayacaksın tabii ki hiçbir şey.
Kızım ama kim yardım edecek bize? Hava kararıyor Selma.
Bana da kimse yardım etmedi diyorum işte.
Abi ya saçmalıyorsun iyice ha. Vallahi iyice saçmalıyorsun ya.
Ve bunları niye çekiyorsun sen bana onu anlamadım.
Hayvan gibi story diyor.
Çok iyi ya.
Çünkü olur yani böyle çocuklar. Çocuk yani.
Oğlum hayatımda kaç tane benim telefonum oldu lan?
Telefonundan bahsetmiyorum.
Ne?
Hareketlerinden bahsediyorum.
Ne var hareketlerinde abi?
Böyle şey böyle ne bileyim işte.
Tuhaf tuhaf konuşma ha.
Hava atarmış gibi falan bir şey.
Oğlum korkunç iyi çekiyor lan. Kur'an çarpsın böyle bir şey yok.
Çok iyi ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok fazla iyi yani. Bir de bunu ne yapıyorlar biliyor musun abi? Yere tam sıfır koyuyor. Geniş açı yapıyor. Yerle birlikte alıyor seni.
E tamam şöyle yapıyorum.
Manyak fotoğraf oluyor.
Öyle yapıyorum işte ben şu an.
Ha, öyle mi yapıyorsun şu an?
Tabii canım.
Oo süper olur o.
Selma şunu görsün var ya diyecek ki anam bu ne?
Süper olur o.
Petişler falan fotoğraf bozması.
İyi, bundan sonra fotoğraflarımı bol bol çekersin.
Kızım senin telefonuna yüklediğin zaman olmuyor ki. Yani önemli olan o net.
Netliği bozar ama.
Bütün çöp oluyor.
Ya, şaka gibi.
Çöp oluyor yani.
Şaka gibi yani. Aha.
Senin telefonuna çektik mi çöp oluyor. Oğlum şu an sana bir fotoğraf çekiyorum var ya. Oğlum böyle bir şey yok lan.
Video nasıl? Videoda mı öyle?
Temiz görmen lazım oğlum. Ciddi diyorum.
Göster Cico. Ben mi geleyim ayağına?
Gel.
Gelmiyorum.
Gelme. Oğlum sürekli fotoğraf çekesi geliyor insanın lan. Deliye bağladım ha. Oğlum arka ışığı falan efsane yapmayın. Bakar mısın bulutlara?
O arkadaki bulutlar gözüküyor.
Evet.
Yuh be kardeşim.
Bakayım.
Oğlum böyle bir şey yok.
Nasıl bir şey yaptınız ya?
Gel bak. Ben mi geleceğim ayağına? Gel bak.
Ben de gelmeyeceğim ayağına.
E gelme abi. Gelmezsen gelme.
Sen kullanabilecek misin Cico onu?
Niye kullanamayacağım abi? Gerizekalı mıyım ben?
Sanki onu diyorum.
Bunu sana alsaydım sen bunu bir sene, ilk bir sene kullanmayı öğrenmekle geçecekti abi bunu.
İyi ki almamışsın o zaman.
Sıkıntı. Ne?
İyi ki almamışsın.
Ya bir, iyi ki almışım ben de ha. Bir ara pişman oldum da ofisteki fotoğrafları falan beğenmedim ben. İyi ki gelip böyle bir fotoğraf çekmişim.
Evet.
Dışarıda çektiğimizi düşün şu an. Jilet. Beğeniler falan coşacak benim Instagram'da. Ben hissediyorum. Çok fena coşacak. Gerçekten diyorum. Darmadağın edecekler.
Ya aslında ofiste de olurdu bence de ışık, tepe ışığı açmadık ya.
O da olabilir.
Görmemişim. Şeyi olmuş.
Ya anne. Ne alakası var lan? Kendi, yani emin ol sen benden çok daha fazla istiyordun bu telefonu.
Ne?
Benden fazla istiyordun.
Ben mi?
He.
Ben mi? iPhone olduğundan başka hiçbir adını bile bilmiyorum. Ya istesem bilirdim herhalde değil mi?
Abi şey cehalet var ondan.
Ben gidiyorum ya, balkona gideceğim.
Nereye gidiyorsun ya? Bir su koy be.
Balkon.
Bir su koy da ondan sonra gel lan. Bir su koyacağım.
Cico ben niye koyuyorum? Git al suyunu.
Ya vallahi bir su sabahtan beri öldüm ya. Telefon alacağız diye.
Çok zor iş gerçekten. Çok zor iş yani. Çok büyük iş başarmışım.
Oğlum bekledik bekledik. Aktarmalar falan bekledik. Yankı. Şimdi arkadaşlar Selma gitti. Balkonda. Sen Yankı. Bunu alıyorsun. Annene götürüyorsun, tamam mı? Babam gönderdi diyorsun. Bakalım tepkisi ne olacak, tamam mı? Sen şuradan gel şimdi, şuradan şuradan. Yüzünü netle de yüzünü. Bak kızdı ya.
Ne bu? iPhone mu? Bu ne diyeceğim? Sen manyak mısın ya? Açsana ışıkları.
Açsana ışıkları diyor ama.
<laughs> Aç ışıkları.
Ay coştu lan. Coştu.
Vay ışıkları.
Gördün mü? Açsana ışıkları oğlum. Biraz önceki o surat gitti. Açsana aç. Işıkları aç. Kalk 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 kalk. La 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 la. Gir videoya gir.
<laughs> Gir gir kayda gir. Ya bana mı bu şimdi? Bu benim mi?
Evet.
E benim ihtiyacım yok dedim ben sana.
Evet.
Ya teşekkür ederim.
Tamam o zaman aç aç aç. Hayır hayır hiç açmıyorum. Hiç açmıyorum.
Ya saçmalama ya.
Gerçekten ihtiyacım yok. Hayır geri verebilirim ya. Hiç açmıyorsun.
Hayır ya. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Selma'nın yüzünü bir kez daha gördünüz.
Ya saçmalama.
İhtiyacı yoktu diyor. İyi polise oynuyor.
Ama
Aslında kötü polis.
teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aşkım. Çok teşekkür ederim. Aç ışıkları aç.
Arkadaşlar görüyor musun? Do doymuş artık, doymuş.
Hava ışık patlasın.
Bir önceki videodaki sarılışına bak.
Neyi doymuş ya? Nasıl sarıldım? Geç bu tarafa. Geç bu tarafa.
Ee?
O, o zaman buradan sarılmıştım ya. O buradan ters geldi o yüzden. Teşekkür ederim aşkım.
Ben ben teşekkür ederim ya. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben. Yo ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim aşkım.
Rica ederim.
Ne renk bu?
Beyaz.
Ne?
Beyaz. En sevdiğim beyazdı. Sen önceki telefonda beyazdı. Beyaz aldım.
Beyaz değil izliyor.
Neydi?
Ben bunların laciverti çok güzel demiştim ya.
Oğlum onu ben beğendim. Onu ben görünce beğendim. Aldım bunu işte kendime.
Ya dedim ya sana laciverti güzel bu telefonların dedim ya.
Allah hatırlamıyorum. Kur'an Aa, Ömer oradaydı. Ömer sormadım adamda hangisi olsun.
Aynen.
Ben dedim lacivert, ben beğendim. Lacivert erkek rengi zaten.
Bir lacivert bir beyaz dedik işte.
Sen almazsın diye düşündüm. Beyazını aldım sana.
Neyse değişemiyorum.
Oğlum ne var? Ona da mı yani? Hani renk de mi sorun oldu şimdi?
Evet ben lacivert istemiştim çünkü.
Ne fark eder? Kap takarsın bir tane zaten. iki gün sonra kap takıyorsun sen abi. Aman vallahi bir şey olacak falan. Bir açalım mı? Hadi bakalım.
Boş kutuymuş.
Aynen.
Hiç hiç umurunda değil, görüyor musunuz arkadaşlar? Hediye mi diye heyecan yok.
Ya neyi umurumda değil. Ne yapayım ama ne yapayım yani.
Ama zıplayacağım, atlayıp zıplayacağım ama.
Hayır atlayıp zıplayacağım da önceden neler yaptığını bir izleyin de bir görün yani. Kesin çektiniz ondan zaten.
Aa, <laughs> lacivert. Bak unutmamış işte. Ya teşekkür ederim. Bak şimdi daha çok teşekkür ederim. Çünkü bu sefer neden teşekkür ederim biliyor musun? Çünkü beni dinlediği için teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel. Güzel.
Sana bir sürpriz yapalım dedik.
Teşekkür ederim aşkım. Allah çok sağ ol. Teşekkür. Ama sen hiç sarılmıyorsun. Ben hep sarılıyorum.
Ne sarı sarılacak şeyim mi? Derman mı bıraktım ben de?
Aha kendi yaptı, etti, havasını attı saatlerce burada. Bana mı, ben mi yaptım?
Evet.
Ne yaptım ben?
Sarılmadın.
Sarıldım.
Doyasıya. Öldüresiye. Ben mi sarılayım oğlum? Bak hareketlere böyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ay, çok, çok iyi niyetli bir insan gerçekten.
Yani bence de bence de yine ettim insanım. Tamamen duygusal.
Çok iyidir kendisi. <laughs>
Yani. Güle güle kullan minik.
Teşekkür ederim aşkım.
Aldık.
Yine evet.
Yani sözümüzü tuttuk. Yine yine bir sözümüzü tuttuk. İnşallah senin de sözlerini tutmanı bekliyoruz ilerleyen zamanlarda.
Evet.
<laughs> Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup bir de kendinize iyi bakmayı, bir de gülmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Ya benim babamsın sen. Sen babamsın sen.